Evet Ferhat Bey, beş yol, Akçakoca beş yolda ikinci şarküterinizi açtınız.
Evet.
Hayırlı olsun diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İlk önce merkezde bir manav açtınız. Büyük bir manav açtınız. Ve beş yolda da ikinci şarküteri açtınız. Bir genel değerlendirme yapacak olursa neler söyleyeceksiniz?
Ee, biz Akçakoca'ya hizmet olarak geldik. Hizmet vermek için geldik. Akçakoca'da bu e, hizmetin boşluğunu ben daha önce e, gördüm, hissettim. Bu boşluğu doldurmak için geldim. E, Akçakoca insanına e, yaş sebze meyve olayında hesaplı ve kaliteli ürün e, vermek için geldim. Ve bunda da başarılı oldum ilk manavı Cenevize, manav Cenevize aç, açmakta. Bir yıl geçtikten sonra e, bizde artık şarküteri bölümünde de ikinci bir istek oluştu. Halktan gelen talepler üzerine e, Esentepe'de e, böyle bir şube açmayı gereği duyduk. Bunu açtık. Allah razı olsun, Akçakoca halkı burada da bize yardımcı oldu. Geldiler, davet ettik, geldiler. Hepsi yanımızda oldular. Bundan sonraki hedefim inşallah Çuhallı Çarşısı'na böyle güzel bir, leziz bir mekan açmak. Akçakoca halkına hizmet vermek. E, onların isteklerini dinleyerek o doğrultuda e, hizmet vermek. Ayrıca e, Akçakoca insanlarının, Akçakoca gençlerine iş istihdamı sağlamak. Şu anda otuz taneye yakın Akçakocalı genç bizle beraber çalışıyor. İnşallah bu rakam altmış yetmişler olacak. Ee, biz de elimizden geleni Akçakoca şehri için yapacağız.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. İnşallah hayırlara vesile olur yeni açtığımız mekanımız.